Sadettin Saran kendine inanıyor. Diyor ki ben kesinlikle kullanmadım, görmedim bile, bu testleri de reddediyorum. Şimdi tabii reddediyorum deyince reddolmuyor. Yani onu söyleyelim. Yani hukuken bir kere böyle bir şey yok. Ee, özel bir klinikte yaptıracağınız testin de anlamı yok. Çünkü Adli Tıp Kurumu'ndan çıkması gerekiyor raporların. Onun dışında parasını vererek hani yaptırdığınız bir test e, savcılık açısından, mahkemeler açısından geçerliliği olan bir test değil. Sonuçta Adli Tıp Kurumu var. Adli tıpçılar ne diyor? Bugün yayından önce üç ya da dört adli tıpçıyla ayrı ayrı konuştuk. Ben konuştum, arkadaşlarımız konuştu. Hani Adli Tıp Kurumu'ndan uyuşturucu sağlığa zararlı, işte o yüzden yayın kurallarında hatta uyuşturucu işte maddelerin adı sayılmıyor, reklam olmasın falan gibi düşünülüyor ama zararlı olduğunu söyledikten sonra hani haberin asli unsur olduğu için söylüyorum. Burada kokain çıktığı söyleniyor. Ee, yanlışlık olabilir mi? Bir başka kullandığı herhangi bir şey nedeniyle e, onun yerine bu çıkmış olabilir mi? Hani etken maddeler nedeniyle filan. Adli tıpçıların söylediği şu. Başka, yani raporda bu sonuç çıktıysa, saçında bulunduysa bulunmuştur. Yani kısaca böyle özet. Yanlışlık ihtimali vermiyorlar. Başka bir maddeyle karışması ihtimali söz konusu olamaz diyorlar. Çünkü bu çok özel bir e, madde ve bu özel maddenin yapılacak testinde başka bir şeyle karıştırılması ihtimali yok. Ha, oraya koyduğunuz, cihaza koyduğunuz saç teli farklı bir kişininse olabilir. Ama oraya konan saç telinden cihazın verdiği uyuşturucu testinin sonucunun güvenilir olduğu, yanılma payının olmadığı ve başka bir maddeyle karıştırılmasının da mümkün olmadığı ifade ediliyor. Adli tıpçılar açısından tablo bu. Peki Sadettin Saran aksini iddia ediyor. Bu işi nasıl çözeceğiz? Bu iş yargı açısından çözülmüş durumda. Onu söyleyelim. Burada kamuoyu nezdinde Türkiye'de kurumların artık dediğim gibi büyük güven kaybı yaşadığı bir ortamda